Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Karantinada sayamadığımız bilmem kaçıncı hafta. Biz yine evdeyiz ve çıldırmadık. Çıldırmamak için oramıza buramıza <laughs> yapmadığımız kalmadı. Bu hafta e, size hazırladığımız video aslında bu olmayacaktı. Beni eğer Instagram'dan takip etmiyorsanız edin. Ee, Instagram'dan bu ürünü paylaştık. Xiaomi InFace diye. Böyle e, işte siyah nokta temizleme ürünü, aleti. Çıldırdınız. <laughs> Yani Instagram'da e, hayatımda hiç bu kadar mesaj almamıştım. Bu kadar istek olunca da kırmayalım dedik. Hemen videoların yerlerini değiştirdik ve bu ürünü bu videoda anlatacağız. Ee, normalde biz Instagram'da ürünün kutusunu açtık ve inceledik. Yani inceledik derken içinde neler var onlara baktık. Sadece size hızlıca bahsetmem gerekirse ürün şarjlı. Kutu bu şekilde. Şurada gördüğünüz yerden şarj aleti ve içindeki filtreleri çıkıyor. Başlıkları bunlar ama en yaygın başlığı üstünde olan başlıkmış. Ee, ne bir de iki kere basınca çalışıyor. Böyle bir şey. Biz şarjını doldurduk. O zaman ben şimdi kısa bir yüzüme buhar banyosu yapacağım ve geleceğim efendim. Videoya başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videoya hoş geldiniz. Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar.
Herkese arkadaşlar.
Aslında duştan sonra da yapabilirsiniz. Biz heyecan arıyoruz.
Peki ne kadar duruyorsun böyle?
Yani o sizin gözeneklerinize bağlı. Mesela gözenek atıyorum bana beş dakikaysa başkasında on dakika olabilir ya da üç dakika olabilir.
Güzinik.
Öf, böyle nefes alınmıyor.
Hı? Akciğerlere iyi gelir. Bu.
Hmm.
Hmm. Buhar akciğerlere iyi gelir, nemlendirir.
Bir videoda iki fayda. Akciğerlere iyi gelen teknik nedir? O zaman vakit kaybetmeden. Şimdi yüksekte çalıştırmıyorum. Orta veya low, yani düşükte çalıştıracağım. Hatta bence düşükle başlayalım. iki saniyeden fazla bir noktada tutmayın diyor.
Şurayı tam almıyor. Neden? Tutmuyor orayı. Et yok diye mi burnumda?
Eğimle alakalıdır.
Nasıl bir eğim var? Ama üstünü almayacaksa ben onu nasıl?
Şu an burnun kamerada kıpkırmızı, biliyor musun?
E, normal. Bu şey var, sekmesi var. Alıp alıp bırakma. Belki o benden daha becerikli bir... Ya ben istiyorum ki, hedefimi söyleyeyim.
Hı.
Benim karbonatla yaptığımdan daha iyi olsun.
Daha iyi olsun. Ama sendeki siyah gözeneklerden de bahsedelim. Küçük boyutta ve seyrek.
Evet. Çok seyrek.
Benimki gibi değil.
Çok seyrek değil ama bence bunun e, düşüğü ve medium'u çok şey değil.
Ha.
Evet, bu ikinci buhar banyom. Bir yaptık. Da ikinci bakalım. Biraz daha fazla bekledim bu sefer. Saçlarım <laughs> her yerim yapıştı. Uh. Kamerayı bulan <laughs> o kadar bunalmışım. Bir kez daha üstünden geçeceğim. Bu da elimi atar atmaz çalışıyor ha. Keşke bir de kullanabilse. Size ürün tanıtırken nasıl kullanamadı diye bence gayet eğlenebilirsiniz. Hani ürünü merak etmiyorsanız da nasıl beceremedi diye güzel bir video oluyor bence. Bir de bu işlemden sonra tonik uygulayın demişler. Evde toniğimiz var. Ama gül suyu kullanacağım ben. Şey, organikçi. Yok ondan değil ama gül suyu da gerçekten çok başarılı bir toniktir aslında.
Evet. Bir de bu şey değil mi? Ee, gerçek gül suyu bu.
Hı hı, evet.
Ekşi ekşi kokan.
Evet.
Gül Birliği.
Gül, gül birliğin suyu. Evet. Şimdi cildiniz kızarıyor. Artık tamam. Bitti. Hı. Göstermek ister misin ucunda birikenleri? Kameraya yaklaştırıp. Bence buradan görünmez çünkü.
Bence çok çirkin duracak ama hadi aldık.
Evet, çok çirkin duracak ama hani görmek isteyen...
Yani bundan sonra izlemek istemeyenler bir on saniye ileriye sarabilir. Çünkü şimdi gösteriyorum.
Görünüyor mu? Netlemen lazım.
Evet, netlemem lazım kendisi. Yani.
Göründü mü? Nasıl? <laughs> Resmen kendi işini başkasına yaptıran. <laughs>
İnsan modeli. Evet.
Hı?
Evet dedim. Kendi kendine çalıştı.
Evet işte basınca çalışıyor. <laughs> Yani evet, olması gereken basınca çalışması ama bu fazla hızlı çalışıyor.
Hızlı çalışıyor.
Ürüne gelirsek. Ürün ilk buhar banyosu yaptıktan sonra e, yaptığımda önce düşükle denedim. Çünkü ürünü kullanmadan önce e, mesaj atanların şöyle söyleyeyim yüzde sekseni e, doksanı gibi bir çoğunluk şey dediler. E, morarma yapıyormuş yüzde. E, denedin mi dediler. O bende bir korku yarattığı için düşük seviyede başladım. Düşük seviyede benim e, siyah noktalarımı çok iyi tem- temizledi ama böyle çok istediğim gibi temizlemedi. Nasıl söyleyeyim? Onun düşük seviyesidense benim e, daha önceki videolarımda gör- göreceksiniz. Karbonatla yaptığım peeling daha başarılı. Sonra orta seviyeye getirdim. En sonunda battı balık <laughs> yan gider deyip yüksek seviyede yaptım. Yüksek seviyede başarılıydı ama ilk uygulama bu. Daha sonra e, hazır gözeneklerim açılmışken ve bir uygulama yapmışken bir daha buhar banyosu yapayım dedim. Ne kaybedebilirim diye. İkinciye buhar banyosu yaptıktan sonra o herhalde gözeneklerin daha iyi açılmasından da kaynaklı olacak. Çok güzel temizledi ki ilkinden daha az üstünden geçtim. Yine ama yüksek seviyeyle yaptım. E, çenemde, e, burun bölgemde, yani ilk seviyede bıraksaydım düşüncem, yani ilk buhar banyosundayken bıraksaydım düşüncem bu kadar şey olmayacaktı.
İyi oldu.
İyi olmayacaktı. O da o zaman da hakkını yemiş olacaktım demek ki. Ben yeterince duramamış da olabilirim o buharın içinde. Hani bunların hepsi bir etken. Ee, ama ikinci kez de anladım ki evet arkadaşlar bu ürün güzel temizliyor. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben karbonatı bırakırım. Başka denememizi istediğiniz ürünler varsa bu şekilde ya da farklı şekilde alıp sizin için deneyebiliriz. Yorum yaz yorum yazmanız mı, yorum yapmanız mı?
Yapmak, yorum yap.
Yorum yapmanız bizim için yeterlidir efendim. Evet, şimdi videonun burasına kadar bekleyenler için
Bonus.
sürpriz son.
Ama sen de bir süre üstteki ölü deriyi alman lazımdı.
Hiçbir işe yaramadı. Evet.
Üstü kabuk kabuk oldu Mustafa'da. Üstteki ölü deri gitti. O da sık sık peeling yapmamandan kaynaklı olabilir.
Sık sık mı? Peeling ne ya?
İşte. O zaman videoyu bir daha bitireyim. Arkada da şey ışıkla kamera. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bizi bekleyin. Görüşmek üzere.